İlk aksımızı yerleştirmek üzere bodrum kat planına geçelim. Burada Basic'in de altında bulunan grid komutumuzu çalıştıralım. İlk gridimiz bu dış duvarımızın merkezinden geçecek şekilde yerleşecek. O halde merkezine alacak şekilde ilk aksımızı konumlandıralım. Escape ile komuttan çıkalım ve aksımızın diğer ucunu da binamızı çıkacak şekilde dışarıya atalım. Burada ilk gelen aks çizgimiz tek aks balonu ile gelmiştir. Bunu bir defaya mahsus seçip özelliklerinden Edit New ile her iki box aks balonunu da açmamız mümkün. Bundan sonrakiler her iki tarafta da aks balonu ile gelecektir. Komutumuza devam edelim. Burada komutumuzu da yeni aksımızı oluştururken ekrandan direkt aks aralıklarını girmemiz mümkün olduğu gibi mevcut olan bir aksı pikleyerek verdiğimiz offset aralığı kadar da diğer aksları oluşturabiliriz. Tabi burada mouse'umuzun nerede konumlandığı önemli. dört yüz elli santim olacak şekilde diğer akslarımızı da ekranda yerleştirdik. Ee, dikeydeki akslarımız bu şekilde. Yine yataydaki aksı oluşturalım. Yine çizerek yapalım ve offset değerimizi sıfırlayalım. Yine buradaki duvarımızın merkezine alacak şekilde oluşturacağız. Hemen üstünden yataydaki ilk aksımızı oluşturalım. Komutumuzdan çıkalım ve aksımızın binamızın dışına gelecek şekilde konumlanmasını sağlayalım. Burada ilk gelen aks balonu en son verilen numarayı takip edecek şekilde bir numara alacaktır. Bunu en başta gelip istediğimiz değerde verdiğimiz zaman bundan sonrakilerde bu değeri takip edecek şekilde oluşacaklardır. Komutumuza devam edelim ve yine aynı yöntemle yapalım. Yataydaki e, akslarımız da bu şekilde. Bir de burada kısa bir aksımız var. Onu da çizerek yapalım ve offset aralığını yine girelim. beş metre olacak. Ve yerini belirtelim. beş metre şeklinde yazalım. Ve diğer aksımızı baz alarak yine en son gridimizi de oluşturalım. Planda e, yatay ve düşey akslarımız tamamlanmış gözüküyor. Zemin kata baktığımızda yine zemin katta da akslarımızı takip edebiliyoruz. Artı görünüşlere baktığımız zaman yine akslarımızın görünüşlerde de bize referans olacak şekilde e, çizimlerimize yansıdığını görüyoruz.